Geç geç geç.
Allah. Acıdın mı?
Geç kız. Allah'ın cezası. Şifren ne senin? Can.
Şunu şey yapsana.
Kız. Allah cezanı versin. Bak. Az dur.
Ne oldu lan?
Allah cezanı versin. Kim o ya?
Allah'ım yarabbim ya.
Kim o?
Yeni gelen kız yok mu?
Kim o? Kim o? Yağmur yeni geldi.
Yeni gelen kız var ya.
Al çekiver şeyim ablacığım. Çekil, çekil, çekelim, çekelim. Böyle mi arkadaşınıza yardım ediyorsunuz?
Abla sağ ol ya.
Böyle mi? Bu şekil mi yardım ediyor?
Abla
Sizler genç değil misiniz? Okumuyor musunuz siz?
Gitmişler içmişler bizi çağırdılar şimdi ya.
Yazık günah. Tamam ama olsun arkadaşınız sizi. Günah ama.
Az durur musun?
Günah. Anası nerede bunun?
Onlar Ankara'da oturuyorlar.
Ablam gözlerini aç. Aç ablacığım gözlerini.
Ama indirin otobüsten indirsenize.
Ne içtin sen, içki mi içtin? Hayır karışmayın, karışmayın. Herhangi bir şey olmaz. Oturun siz, hepiniz oturun. Oturun hepiniz. Ablam bana bak.
Bana ben ya peçete alayım şey yapayım.
Yardım et ablacığım, böyle mi arkadaşlık olur ya?
Hadi abla bana da.
Oturun ancak laf söyleyin. Ya o ev böyle yapın. Ablam bana bak, bana bak. Hah, benim yüzüme doğru bak.
Arkadaşını yan bırak.
Su var mı?
Ne oldunuz oğlum siz? Ne oldunuz lan?
Yağmur anne.
Sen kime diyorum ben?
Ya ne annesini veriyor ya?
Ne oldunuz lan siz?
Kapat şunu ya.
Kapat ya.
Ya Allah Allah anne. Ver su ver ablası. Bak ablam. Bana doğru dön. Dön ablam. Oh, yok korkma ablam.
Ne oldunuz lan?
Bir şey yok. Ha, korkma.
Bana bak bana.
Ama bir daha içme oldu mu ablam?
Tamam söz.
Söz mü ablacığım?
Lan oğlum kalksana lan.
Söz. Okumaya geliyor. Şu kartı alır mısın? Şu kartı dayıma versene.
Ne bırak ya?
Sana çok seviyorum, çok seviyorum.
İnin lan aşağı.
Tamam ben de seni seviyorum ablam. Ama bir daha bu hatayı yapma, tamam mı?
Söz veriyorum bir daha yapmayacağım.
Ha.
Söyle anlat her şeyi.
Nasıl her şey anlat?
Nerede okuyorsun sen?
Güzel sanatlar okuyorum Emine ile.
Siz niye açtınız ki annesi?
Çekil sen oradan, kalk. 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 Ablam çantanı çıkar. Çek çantanı çıkar. Çıkar ablam. Çıkar çantanı, rahat çıkar.
Çantayı ben alayım.
Nerede ineceksiniz siz?
Güzel sanatlarda.
Güzel sanatlarda.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Dayı sen orada otur, ben burada yarıya kadar oturayım.
Kim içirdi lan o kıza? Salak mısınız oğlum siz?
Özür dilerim, ben kusmak istemedim.
Lan çek şu elini kolunu bak, bana el kol yapma burada.
Hayır ablam bir şey olmaz. Ama bu hatayı bir daha yapmayacaksın, tamam mı? Sen okuyacaksın.
Aynen ya.
Söz veriyorum bir daha yapmayacağım. Ben okuyorum.
Gerizekalı falan diyorlar.
Ben okumak için geldim buraya.
Güzel sanatları mı okuyorsun?
Evet.
Tamam ablam. Tamam.
Onu da alayım ben çantasına şey yapalım.
Tut.
Ama bu kadar da içirilmez ki.
Allah kahretsin.
Kendi içmiş ya.
Telefonu al, telefonu.
Kim o bir tutar mısın?
Ver bana bezimi ver. Eldiven ver. Şey ver.
Alışık değil kızın bünyesi.
Ben de değil ki telefon.
Selpak var.
İçinden.
Hangi odada hangi arkadaş kimle kalıyor? Seninle mi kalıyor? Bu gece arkadaşını düzenli yatıracaksın.
Gülya.
Ablası. Bak ben senin büyüğünüm. Ablan yaşıtı.
Gülya.
İndir lan şu elini. İndir şu elini lan!
Tamam. Ablacığım bak şimdi düzenli yatıracaksın. Ablası. Bak ben senin büyüğünüm. Ablan yaşıtı.
Tamam. Ablacığım bak sana ne diyorum. Bana bak sen korkma. Yok indirmeyin, indirme. Hayır. Tamam mı ablam?
Tamam.
Tam bir daha söz ver, böyle bir şey yapmayacaksın.
Söz veriyorum sana, söz veriyorum.
Sen güzel sanatları okuyorsun, yapma.
Bir daha söz veriyorum.
Tamam.
Ben okumak için geldim buraya.
Tamam bak anam baban da burada yok.
Aynen.
Söz mü?
Söz veriyorum.
Ha hadi. Geç koy arkadaşını. Şu öne oturacağız seninle.
Tamam.
Şuraya geç otur.
Tamam, söz veriyorum. Yapmayacağım, söz veriyorum.
Üstü başı zaten gitmiş. Tamam. Çık Ablam yardım etsene, ben bunu taşıyamam.
Bir daha asla yapmayacağım.
Asılmazsan yapmazsın.
Tamam otur. Otur şuraya.
Gerizekalı. Allah'ım ya. Geçin.
Tamam. Herkes otursun yerine. Dayı bu yarıya kadar.
Geçin siz.
Oğlum zaten sırasını annesine sakın açmayın ha.
Annesi arayıp duruyor.
Ver bana annesini. Ver annesini.
Abla otobüste olduğumuzu biliyor.
Biliyor mu?
Biliyor, ona göre konuş.
Tamam versen ben annesiyle konuşurum ver.
Kartlara bas.
Aç telefonu.
Alsana kartı.
Alo. Merhaba teyze.
Yıldırım Koleji'ne geçiyor mu?
Teyzeciğim ben kızın arkadaşıyım.
Hangi araç?
He?
Nereye?
Kızın arkadaşı.
Yandık.
Adım Songül. Kızın şeydi teyzeciğim, otobüsün içindeyiz biz. Ben, telefonu yere düştü, ben de baktım.
Alp bakar mısınız? Hangisi gidiyordu?
O kim o gidecek o.
Ama alamıyor telefonu.
Şu yandaki.
Aha.
İşte uzandı, ne bileyim ben.
Kartlarını basmayanlar kartlarını basabilir.
Ya Büşra burada teyze, bağırmana gerek yok.
Tamam mı? Ben ben basa bas geldim.
Bu.
Göktepe köyü, çarşı, hop diye zıt diye geldim abi.
Kimle içmiş çocuk?
Yurtta kalıyormuş abi ya.
Yurtta kalan çocuğu içirmişler değil mi?
Bilmem artık, içirmişler. Anası da Bolu'da.
Bolu'da.
Ha, ne olacak şimdi?
Şimdi ne olacak biliyor musun?
He.
Alıp şuradan üç aranı al abi. Alacaksınız o çocuğu. Doğru polise teslim edeceksiniz. Kim içirmiş, bu çocuğa kim içirmiş? O cezasını çekecek. Polise götürün. En güzel polis.
Ne polisi bırak olur gençlikte boş ver.
Ne olur oğlum ya, çocuk daha ya.
Sen ne diyorsun? Ne yapalım?
Yurda mı gidecek o? Bunu eve götürmezler. Bunu getirler kahve içsinler öyle götürsünler. İndir bunu arabada.
Ya bu kız zaten ayılmadan niye getiriyor?
Aman aman. Ben de otobüsün içinde sizinle beraberdim değil mi?
Sen bunu ne yap biliyor musun?
Benim üzerime kustu, o yüzden ben
Hastane var ya.
Ya benim üzerime
yanına dahil oldum.
Hastaneye götür bunu. Orada bu bir güzel kahve
Sen kendine gelirdi, çok güzel abi.
Sana ne ya? Ne demek ya?
Devam.
Ama küçük kız ya.
17 yaşında.
Herkes başından savmaya çalışıyor ya.
<laughs>
Araba kokuyor ha.
Hayır bizim
Ne? Korkmayın, korkmayın. Kusuyor mu?
şey yapsak biz bunu ya yurda böyle
Ya su dök. Burada değil ha. Şöyle dök. Kendine gelir bu. Başka böyle gelmez. Ay köpükler çıktı üzerinde.
Abla Abla şey yapsak.
Paralı kaçırdı.
Yok yok.
Bu ne ya?
Kaldırın.
Aa, yardım edin yardım.
Ya bir haber ya.
Bakıyorlar.
Abi gelsenize. Bir erkek gelsin. Erkek sen gelme sus. Erkek gelsin. Ben erkek çağırsın.
Beden Çantanı bir çıkar. Bir şekilde kaldıracaksınız yani, yapacak bir şey yok.
Tutsana.